B. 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 Keşke buna kalsaydım lan. Neyse. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ürpertici, korkunç, bir o kadar da ne diyeyim bilemedim işte. Çok ürpertici videolar izliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir düzeleyim. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Çok da değişik videolar olduğunu düşünüyorum. Neyden çözeceğim? Allah kahretsin. Bir dakika. Evet. Bence böyle daha iyiydim değil mi? Siz de öyle düşünüyorsunuz. Siz de öyle düşünüyorsunuz. Siz çılgınlar. Neyse. Bence böyle daha iyidir. Yok la bu da bak. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bugün dediğim gibi korkmama challenge yapıyoruz. Saat gecenin kaçında bakayım. Saat gece 1. Ben bunun niye her seferinde her videoda bilgisini veriyorum saatin, onu da bilmiyorum ama hoşuma gidiyor demek ki. Bu arada bu da bak gibi oldu. Çıkarım. Neyse. Hadi videoya geçelim. Şöyle de bir gözlüğümü takayım. Çok güzel, mükemmeliz. Ben bu koltukta rahat edemiyorum, Allah kahretsin. Koltuk benim için ürpertici. Öyle. Neyse hadi başlayalım. Kısa animasyon korku filmi Korkunç Kızmış videonun başlığı. Kısa bir şey zaten, kısa film. 4 dakika. Bu arada başını geçti, niye geçtin derseniz jenerik gibi bir şey vardı, onu geçtim. Oğlum videonun sesini açmamışım lan. Ben de diyorum niye ses çıkmıyor. Neyse tamam. Hop kapattım. Tamam şimdi daha iyi diye düşünüyorum. Evet, küçük bir kız. Annesi az önce yanındaydı, şimdi gitti. Korku içerisinde duruyor. Bakalım ne olacak. Yani çok korkunç. Her an yerimden zıplayabilirim. Oh yeah. Videonun başı girişim çok saçma değil mi arkadaşlar ya? Bence çok saçma. Allah kahretsin öyle giriş. Keşke yapmasaydım. Neyse yaptık artık bir kere. Bu arada şu ne diye sorarsanız, şu perde nasıl bir perde diye sorarsanız, 2 yaşında mısın oğlum diye sorarsanız, 2 yaşındayım evet, çok doğru bildiniz. Spider-Man'i seviyorum da. Ne oldu lan? Aha. Uuu ne fırlattı acı. Kız da maşallah hiçbir şey olmadı. Kızı geri geldi. Onun kızı mı karısı mı, bunların annesi babası mı yoksa kardeş babası mı? Ne dedim ben de bilmiyorum, olsun. Korktum lan. Oy ne kodu. O video bu kadar mı?
Oha. Herkes duydu sesini kasasını. Sen kaçsana oğlum, ne bekliyorsun? Oğlum adamın ananı satayım. Git lan pislik. Bu arada yakında çok güzel korku oyunları gelecek. Ama şu an niye gelmiyor diye sorarsanız aslında oyun başladım da. Yani bir şöyle gözden ananın. Ah, saçım takılmış. Oha, baktığın şey miydi o? Oğlum oyuncak da manyadı lan. Neyse bilgisayarın virüs kapmış. Format atacağım. Ondan önce Allah kahretsin böyle videoyu. O kadar da korkunç değildi ama yine de Allah belası. Evet arkadaşlar, şu an başka bir video buldum. Bu da kısa animasyon korku başlıklı bir video. Orada hangi kanalmış ona da bakalım. Enes Orhan TR'den buldum. Onun kanalında büyük ihtimalle böyle montajlar vardır, gidip bakabilirsiniz. Zaten ben de ve bir ablamız mı? Erkek herhalde, bilmiyorum. Yok, kızmış, çalışıyor. Ne lan? Tilki mi bu? Ana bunlar bu köle mi yoksa? Ha. Aa kapıyı. He, kaçacak. Kaç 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 kaç. Tilkilendin mi? Tilkilendin yazıyor. Kaç kaç kaç. Salla salla. Oğlum ben ürperdim lan. Bu nasıl bir saçtır arkadaş? Bu nedir ya? Bu nedir la oğlum? İşte oyun videosu niye çekemiyorsun dersiniz arkadaşlar. Bunun yüzünden bilgisayar virüs kaptı. Hiçbir oyun açılmıyor. Hepsi hata veriyor. Steam'deki oyunlar hata veriyor. O yüzden hiçbirini çekemiyorum. GTA olsun. Yakında çekeceğim korku oyunu olsun. Onu şimdi spoiler vermeyeyim. Gerçi çok da yeni bir oyun değil ama. Resident Evil 3 değil, onu söyleyeyim de. Resident Evil 3 almadım. Ama yeni bir oyun çıktığı anda sizlere sunacağım. Yani korku oyunu. Başka oyunlar da tabii sunarım da. Neyse bu konuşmayı bırakayım da şunu izleyelim. Ayna. Aa, cam. Evi mi yoksa? Çünkü merdiven falan vardı, güzel.
Saklan.
Mom!
Anne.
Mom!
Aa, annesi. Biraz kısayım sesini.
Mom!
Oğlum annesi lan.
Mom!
Görmüyor.
I'm back. Foxes, they kidnapped, they made me dig in a mine.
Allah Allah.
It's been days. I thought you...
Emily, let's go. If you're late one more time, Miss Patterson's gonna give me detention.
Oğlum kızını çağırıyor.
Mom? I'm right here, Mom. Haven't you noticed me missing?
Ben buradayım anne. Anne ben buradayım. Aha.
My voice? Here, Mom.
Bir dakika.
Haven't you noticed me missing?
I'm ready to go, Mom.
Hazırlanıyor.
My voice?
Oha. Ananı satıyor.
You're ready for school on time?
No.
Oğlum tilki bunun yerine geçmiş.
I don't know who you are, but what have you done with my daughter?
Oğlum sen ne sanıyorsun, görmüyor musun?
What do you...
Yes!
You just haven't seemed yourself. You seem almost...
Mom, turn!
I don't know. I like the new you.
Thanks, Mom.
Lan görmüyor musun?
It's a fox!
I'll see you after school.
Of, o tilki lanet olsun.
It's not me! Just look at it!
Hadi. Hadi. Çıldırdım.
Have a good day, Mother.
You too, Emily.
Anneni keseyim, bu ne?
I love you.
Oğlum. Koluna büyü mü yaptınız?
I love you more.
Ay nasıl gör? Ay yakaladılar. Böyle. <laughs> Oğlum bu neydi lan? Çok korkunç değildi de. Ya yine de şeydi yani. Bir kadın. Ne ki biraz daha geleyim. Ha. Böyle başlıyor zaten sanırım. Bir kadın uyuyor. Rüyasında kaçıyor. Ve gözleri bembeyaz. Neden öyle bembeyaz? Sorarım sana. <laughs> Oğlum bu nasıl bir gözü var lan? Göz bebeğin nerede senin? Bu arada niye green screen yok diye sorarsanız masamın yerini değiştirdim. Arkama da koyamadım. Green screen'i ben şeyden yapıyordum arkadaşlar. Fon kartondan yapıyordum. O yüzden arkama koyamadım. Şurada duruyor. O taraftaydım da. Biraz daraldım orada. Fırlatacağım mı onu? Ablamız hüzünlü beyler. Kim üzdü seni? Ama kim üzdü? Saat 2:30'da yataktan kalkalım lan. Yat. Benim canımı sıkma, yat. İlaç mı içeceğim? Bunun gözleri niye böyle? Şuradaki tablo var ya. Sanki göreceğiniz şöyle yapınca. Sanırım psikolojisi pert. Şu tablodan biri çıkacakmış gibi hissediyorum. Hadi yat. Yat var uyu. Sıvar lan.
Oğlum saat sapıttı. Saat sapıttı. Lütfen bir şey çıkmasın, çok korkuyorum. Lütfen bir şey çıkmasın. Çıkma. Bir şey çıkmazsa çok korkuyorum. Oğlum yüzüm çok tuhaf gözüküyor harbiden. Bence kameranın şeyinden. Neyse bunu ayarlarım bir dahaki videoda. Burada ilk defa video çektiğim için. Oha, ev uçuyor. Acaba bulutlar niye pembe bulutlar? Yoksa ben başka bir şey mi görüyorum? Aha. Oğlum geliyor lan. Alttan mikrofon yerini değiştireyim. Çünkü rahatımı bulamadım. Böyle rahatım şu an. Arkadaki de gerilim verdi, bir şey yapmıyor değil mi? Oğlum kadın lan. Saçları aynı. Bence rüya görüyor. Şu arkadaki müzik var ya. Eskiden çok sevdiğim bir dizinin müziğini buraya koymuşlar ve müzik. Nasıl müzik? Cezanı versin. Delindi lan. Aa, kadın mı deliyor? Her yerinden bir şey çıkıyor herhalde. Yeter. Oğlum bunlar korkunç değil ki. Şunu gördünüz mü? <laughs> Altı. Bunun gözü hala beyaz yalnız, ben hala korkuyorum. Kesin gerçektir. Hiç güvenmedim şu an. Aha. Aa diye bağıracak şimdi.
Arkadaşlar bir de normal kısa korku filmi izleyelim dedim. Animasyon değil. İsmi de Momo'ymuş. Bu arada ben şunu bir... Aa, video 360 piksel gençler. Düzeltemiyorum. İzleyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Orada kaç dakika olmuş? 13. Ya bazılarını kestiğim için Allah belanı. Şu an saçıma çok takıldım bu videoda. Normalde saçıma takılmam bu kadar ama. Bir ablamız yürüyor. Üstünde kazak, altında pantolon mu var yoksa bilmiyorum şey değil umarım. Topluluk kurakları yemek. Kurakları. Hayırdır? <laughs> Çok komiyim değil mi? <laughs> İnanılmaz komiyim ya, böyle bir şey olamaz. Hatta bana komiklik dalında, dünyanın en komik oyuncusu dalında Oscar vermeleri lazım ama işte harcanıyoruz ya, yazıklar olsun ya işte.
Babe, what time do you want to?
Ne oldu şimdi, hiçbir şey anlamadım ben ilk başta. Güzel bir ablamız. Yok la, bunun harbiden pantolonu yok. Allah kahretsin. Neden böyle yapıyorsun? Ben bu videoyu nasıl atacağım? Gerçi orijinali yememişse ben de yemez herhalde. Sakın aynaya bakma, sakın aynaya bakma. Böyle şeyler de hep aynadan çıkar. Çok deneyimli bir oyuncuyum. Ay oyuncuyum diyor. Allah belanı versin. Oh, yapma. Ne oraya gittim mal? Aptal mısın sen, uzaklaşsan oradan. Ama salağa bak, gidiyor lan. Oğlum ben altıma edeceğim, sen hala gidiyorsun. Anneni keseyim. Oha. Ya ne uğraşıyorsun, gitsene kardeşim. Bak bir daha yaptığında oraya sana dönecek yalnız. Şu an hissettim onu. Hiç izlemedim bu arada. Şu an şey yapmayın. <laughs> Öyle bir şey olursa yani izlemedim. Sizle beraber izlemek için. Altıma iyice etmek için. Arkanı dönme. Arkanı dönme. Hayır dön dön, bir şey yokmuş. Arkanı şimdi dönme. Lan hadi git ya. Mal. Hala git kocanın yanına yat. Allah altıma. Hala gidiyor ya. Ha.
Sakın gitme. O kapıyı kapat, yat var uyu. Senin Allah belanı versin. Geri zekalı. Şeyim bu ne? Suratı hiç görünmüyor ki oğlum ya. Yükleyeceğim videoya tüküreyim. Ama ben şu an birazcık seçebiliyorum. İğrenç bir tipi var. Ananı satayım, tipe bak. İsterseniz bundan sonra bir tane daha izleyebiliriz. Çünkü bunun görüntü kalitesi iğrençmiş. Hiçbir şey anlamadım.
Babe, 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 what's wrong?
Ben de anlamadım.
There's someone in the house.
What?
There's someone in the house.
There's someone in our home. Hold on. Look, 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 look. I'll pull up my eyes. Look. Look, look, look. Nobody's there. What are you talking about?
She's standing right there.
She? Baby, here, hold this.
Ya da izlemeyelim.
Look, I'm gonna put you.
Asıl çok da şey değil.
Just relax.
Başka videolarda izleriz.
You need to calm down.
Daha değişiklerini. Şu an hepsini harcamayalım. Zaten 4 tane oldu abi. Daha ne izleyecek? 4 mü 5 mi? Ya gitme.
Babe, no one's here.
Ya gitmeseydin abicim ya. Sesini altıma edeceğim ya. Ha. Bu ne lan? Oha harbiden Momo'ymuş. Ben de diyorum Momo ne? Şey Momo. Şey Momo. Abi vallahi billahi tüylerim diken diken. Görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz ama olsun. Harbiden tüylerim diken diken. Altıma edeceğim. Pencereden kaç, pencereden atla. Momo diyor lan. Aa. Ya kaç sene abicim artık. Oğlum ben abi. Has. Alttan elini uzatıp kapıyı açıyor. Gerçi görüyorsunuz, ben niye anlatıyorsam. Oğlum orası 16. katta olsa ben atlardım oradan ya. 20. katta olsa atlardım oradan ben. Şu tipten iyidir. Aha. Korkmak istemiyorum. Neyse korkayım. Hiçbir şey yok. Onu daha önce yapacaktın işte, geri zekalı. Ne kaçıyor? Ay geliyor lan.
Kaç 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 kaç. Abi çabuk çabuk çabuk. Kapıları kilitle, kapıları kilitle, uğraşma, kapıları kilitle. Sola dönme, sola dönme, sola dönme. Sola döneceksen bir daha asla sağa dönme. Bir daha asla sağa dönme. Kaç artık. Adını aldılar lan. Of. Gençler bittim, öldüm, bittim, geberdim ya. Yapmasa mıydım bu videoyu? Ne yapsaydım ya? <laughs> Vallahi altımı ettim. Başka videolarda belki izleriz. Bir daha biz saçımla çok oynadım bu videoda biliyorum ama ne yapayım abi, çok sinirim bozdu. Bir dahakine böyle daha farklı bir şey yapacağım. Neyse. Arkadaşlar daha fazla böyle bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Of. Korkuyorum. Görüşürüz.